Şaşmaz Sanayi Bulvarı'nda ilk köprülü kavşak trafiğe açıldı. Ankara Büyükşehir Belediyesi, sürücülerin can güvenliğini önceleyerek trafik yoğunluğunu azaltacak ulaşım projelerini başkentlilerle buluşturmaya devam ediyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımla yirmi yıldır trafik çilesinin yaşandığı Şaşmaz Sanayi Bulvarı'nda Ümitköy-Batıkent istikametindeki birinci köprülü kavşağın tamamlanarak hizmete açıldığını duyurdu. Ankara Büyükşehir Belediyesi, başkentin dört bir yanında sürdürülen katlı ve köprülü kavşak çalışmalarını birer birer tamamlıyor. Kent trafiğini rahatlatacak ve can güvenliğini sağlayacak ulaşım projelerini başkentlilerle buluşturmaya devam eden Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, uzun yıllardır trafik çilesinin yaşandığı Şaşmaz Sanayi Bulvarı'nda başlatılan iki köprülü kavşaktan ilkini tamamlayarak hizmete açtıklarını açıkladı. Kesintisiz trafik akışı ile sürüş güvenliği sağlanacak. Sosyal medya hesapları üzerinden yaptığı paylaşımda Şaşmaz Sanayi sitesinde yapılan çalışmalarda gelinen noktaya ilişkin vatandaşları bilgilendiren Yavaş, Şaşmaz'da Ümitköy-Batıkent istikametinde birinci köprülü kavşağımızdaki çalışmaları tamamlayarak hizmetimize açtık. Altyapıdaki su yoğunluğu sebebiyle açılışı geciken Batıkent yönündeki ikinci köprüyü ise gece gündüz çalışarak en kısa zamanda tamamlayacağız, dedi. Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri tarafından kısa sürede tamamlanan ilk köprüde yol trafiğe açılırken, bu sayede kesintisiz trafik akışı ile sürüş güvenliği de sağlanmış oldu. Köprülü kavşaklar bölge trafiğini rahatlatacak.
Fatih Sultan Mehmet Bulvarı, İstanbul Yolu ile Ankara Bulvarı Şaşmaz Kavşağı arasında yer alan iki bin dört yüz yetmiş üçüncü Cadde ve iki bin dört yüz yetmiş dördüncü Cadde kesişiminde bulunan kavşağa iki adet köprülü kavşak çalışmasında ilk etap sona erdi. Altyapı deplasman çalışmaları ve betonarme imalatları devam eden ikinci köprünün de kısa süre içinde tamamlanacağı projeyle, Şaşmaz Kavşağı'nda meydana gelen yığılmaların büyük ölçüde önüne geçilecek. Hem geçişler hem de anayol üzerindeki sağ ve sola dönüşlerin daha güvenli ve kontrollü sağlanacağı köprülü kavşağın üstü iki gidiş, iki geliş olurken, sanayi dönüşlerinin yapılacağı yan yollarda iki şerit olarak hizmet verecek. Bölgenin sanayi alanı olması ve İstanbul yolu güzergahını Eskişehir yoluna bağlayan hat üzerinde yer alan iki köprülü kavşak sayesinde bölgede yaşanan trafik yoğunluğu da azalacak.